Evet arkadaşlar, 500 aboneye geçtik. Sizlere çok teşekkür ederim. Ve bunlar sizin sayenizde oldu. Hedefimiz 1000 abone. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mobilden nasıl YouTuber olunur onu göstereceğim. Birçoğumuz YouTube'a başlarken herkes telefonla video çekmiştir eminim. Ve YouTube'dan nasıl program indiririz, nasıl kontrol panelini görebiliriz, onların hepsini göstereceğim. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birçoğumuz YouTube'a başlarken bilgisayardan montaj yapıyordur, bilgisayarlardan video falan çekiyor ama hepimizin konu telefondan nasıl YouTuber olunur. Telefondan YouTuber olmamız için gerekli programlar, gerekli arka plan, gerekli herhangi bir sürü şeyler var arkadaşlar. İlk başta YouTube'a başlarken yüksek masrafla girmeyin. Örneğin softbox, kamera, mikrofon falan herhangi almanızı hiç gerek yok şimdilik. Bir telefonunuz, bir yani kulaklığınız, mikrofon falan alabilir ya da bir oradan bir ışıkla halledebilirsiniz. Çok fazla gerek yok. Ve bunlara başlamadan önce gerekli programlar da var. Gerekli programların birincisi YouTube Studio. YouTube Studio herkesin kullandığı bir programdır. Yani herkesin kullandığı derken sizin gibi YouTuber'ların kullandığı bir programdır. Ve sürekli kendinizi motive edin, yüksek tutun. Bu programda kanalınızın video yorumu, beğeni, izleme, kaç saat görüntüler, reklamlar, herhangi şeylerini yapabilirsiniz. Reklam kaç saat izlenmiş, kaç kuruş kazanmışım, kaç para kazanmışım. Hepsine bakabilirsiniz. İkinci uygulamamız mobizen. Mobizen hepimizin kullandığı bir uygulamadır genellikle çoğunluğun. Mobizen ne işe yarar? Mobizen ekran kaydıdır. Ekran kaydında örneğin telefondan video çekiyorsunuz, telefondan bir şey göstermek istiyorsunuz. Video ile alakalıysa onu göstermek istiyorsunuz. Onu göstermek için size mobizen lazım. Mobizen telefonunuza indirip oradan ekranınızı yansıtabilirsiniz. Videonuza ekleyebilirsiniz. Ve üçüncü uygulamamız Google Kamera. Google Kamera telefonumuzun kendi kamerası bazen iyi çekmiyor olabilir. Bazen fotoğraf ya da video çektiğiniz için hiç iyi çekmiyor olabilir. Bunun için de Google Kamera'yı öneriyorum. Bu arada hepsinin linkini açıklama kısmında vereceğim. Google Kamera yazılımı yüksek olduğu için sizin daha iyi kaliteli videolarınızı çekmeye yarayacak bir uygulama. Ve Google Kamera'yı da öneriyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü uygulamamız kinemaster. Kinemaster herkesin kullandığı bir programdır. Yani mobilden YouTuber olanlar için. Mesela örneğin ben bilgisayardan montaj yapıyorum. Bu bilgisayardan montaj yaptığım bazılarınız yapıyorum ya da bazılarınız bilgisayar olmayabilir. Bu çok normal bir şeydir. Bilgisayarımızda montaj yapmayabiliriz. Telefonumuzdan yapmak isteriz. Bazen bilgisayarda vardır ama montaj yapmayı bilmiyoruz. Telefonumuzdan KineMaster'ı indirebilirsiniz. KineMaster'da size kullanışlı, yani videonuzu efekt, filtre, kesme, kırpma ve herhangi bütün işlevsel olarak hepsini görebiliyor. Ve bu uygulamamız da çok yararlı bir uygulama. Bunu da indirmenizi tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, 5. uygulamamız Canva. Canva hepsini hazırladık. Videomuzu çektik, kamera ayarladık, arka planı düzelttik, mikrofonu ayarladık ve asıl konumuz videomuzu atarken küçük resim. Küçük resim Canva'dan ayarlayabilirsiniz. Canva size ücretsiz olarak bir gelmek. Bütün uygulamalar iOS ve Android sürümü vardır. Ve bu uygulama açıklama kısmında vereceğim, tekrardan hatırlatıyorum. Canva sizin videonuza küçük fotoğraflar yapabiliyor. Örneğin benim bir videom diyelim. Ne yaptık bugün? Karpuz kestik. Karpuz kestiğimizi tam bir sığdırmamız lazım. Yani küçük resmi. Karpuzu koyuyorsunuz. Orada montajda falan yapabilirsiniz. Ve Piscar'da da öneriyorum. Bu sizin için de çok önemli. Canva uygulamanında böyle güzel özellikleri var. Evet arkadaşlar. Ve videomuzu hazırladık. Küçük resmimize koyduk. Bitti. Şimdi videomuz tamamen hazır halde. Sadece sıra geldi YouTube atmak. YouTube attıktan sonra tamamen hazır oldu. Artık mobilden YouTuber olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzda sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.